Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bugün kamera arkasında Mert Ramazan Demir var. Çekim sırasında fanlarını kırmadan onlarla fotoğraf çektiren Mert Ramazan Demir'in yeni görüntüleri gündeme bomba gibi düştü. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını'yla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.